Değerli kullanıcılarımız, bu videomuzda kasadan yapılacak nakit işlemleri incelemek istiyorum. Carili işlemlerde, yani cari müşterilerdeki tüm nakit işlemlerini tek tek inceliyor olacağız. Eğer kasadan nakit bir ödeme yapmak istiyorsanız, cari müşterinize nakit bir ödeme yapacaksanız ödeme yapma cariliği seçmeniz gerekiyor. Buradan cari müşterinizi seçip örneğin YM Yıldırım, tarihi kendiniz seçebilirsiniz. Geriye dönük olarak da seçebiliyorsunuz. 3 Nisan 2017 diyorum. Ana kasa diyorum. Şöyle yapalım. Malzeme karşılığı diyorum. İşlem tutarını. Şu anda kasam 18.000. Dönem içi giriş ve dönem içi çıkış rakamlarını takip edin lütfen. Örneğin 500 TL olarak işlemi yapıyorum. Evet. Şimdi hem buraya malzeme karşılığı nakit ödeme olarak 500 TL işlemim gelmiş oldu. Hem de ilgili cari hesabı kontrol ettiğimde burada da 500 TL ödemeyi görebilmekteyim. Kasaya geri döndüğümüzde eğer nakit ödeme aldıysanız cari müşterinizden aynı şekilde tahsilat alma cariliği seçiyorsunuz. Delta Tek diyorum. 5 Nisan işlem denemesi diyelim. Burada da 750 TL. Evet, bu durumda kasanın girişlerinde görünecektir. Evet, işlem denemesi nakit tahsilatı 750 TL olarak. Hemen tekrar cariden kontrol edelim Delta Tek. Evet, burada 750 liralık ödeme kayıtlı. Yine kasaya dönüyorum. Eğer havale ile geldiyse gelen havale carili, siz havale şeklinde bir ödeme yapacaksınız cari müşterilere, cari kayıtlara. Giden havale cariliği seçip yine işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. İşlem detaylarına hangi hesaptan hangi hesabı olduğunu yazıp kontrolünü sağlayabilirsiniz. Kasa nakit işlemlerimiz cari kayıtlarla ilgili olarak bu şekilde işlemekte tüm işlemler. Bir sonraki videomuz carisiz işlemlerde yapılacak nakit ödemeleri kapsıyor olacak. Teşekkür ediyoruz.